Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Samsung A51 modelinde nasıl download mod alabileceğinizi anlatacağım. Bu işlem adımlarını referans cihazım olan Samsung A02 modelinde gerçekleştireceğim. Siz kendi Samsung cep telefonunuzda gönül rahatlığıyla bu işlem adımlarını uygulayabilirsiniz. Bu işlem için açık konumdaki Samsung cep telefonumu kapatıyorum. Kapattıktan sonra biraz daha bekliyorum ve kapandığına emin oluyorum. Daha sonra ses kısmı ve ses yükseltme tuşlarına basarken bilgisayara bağlı olan USB kablomuzu telefona bağlıyorum. Evet, biraz bekledikten sonra bu şekilde bir ekran bizleri karşılıyor. Bu ekranda artık kabloyu sökebiliriz. Şimdi burada bu ekrandan çıkmak isterseniz ses kısma tuşuna, eğer ekranda kalıp download modunu almak istiyorsanız da ses yükseltme tuşuna basmamız gerekiyor. Evet, ses yükseltme tuşuna bastığımızda bu şekilde download moduna almış oluyoruz. Artık Samsung cep telefonunuza bilgisayar yardımıyla kolaylıkla yazılım yükleyebiliyor olacaksınız. Eğer bu ekrana yanlışlıkla girdiyseniz bu ekrandan çıkmak için ses kısma ve telefonu açma kapama tuşlarına aynı anda uzunca bir süre basıyorum. Bu işlemi yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.